Geçtiğimiz günlerde Türkiye'nin en başarılı ve yaygın kadın derneklerinin yöneticileriyle bir araya gelen Fatma Şahin'in konuşması sırasında anlattığı anıları ve yaptığı esprileri hala konuşuluyor.
Kadem, kader, kagider. Zaten ben gayrı söyleyemiyorum. Hepsi benim için aynı.
Gaziantep Büyükşehir Belediye Başkanı Fatma Şahin, geçtiğimiz günlerde Türkiye'nin en başarılı ve yaygın kadın derneklerinin yöneticileriyle bir araya gelmişti. Şahin'in burada yaptığı konuşmanın detayları ve araya sıkıştırdığı espriler hala gündemde kalmaya devam ediyor. İşte Fatma Şahin'in hem güldüğü hem de güldürdüğü anlar.
Kadem, kader, kagider. Zaten ben gayrı söyleyemiyorum. Hepsi benim için aynı.